Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Arapça 2 kitabının 9. ünitesinin kalıp ifadelerini ele alacağız. Başlayalım. İstata'a en ve yestati'u en. İki ifade var. Birincisi mazi için, ikincisi de muzari için. Bunların anlamları ebilmek, abilmek şeklindedir. Her iki ifadede bulunan enden sonra mensup muzari geldiğini unutmayalım. Örneklerimize bakıyoruz. Ana estati'u en a'zifel kitar. Ben gitar çalabiliyorum. Burada estati'u en ifadesini görüyoruz. Çalabilmek. Başka bir örnek. Huve yestati'u en yetekellemel yabaniyye. O Japonca konuşabiliyor. Yestati'u en ifademiz muzari ile başlamış. Başka bir örnek. Huve istata'a en yefuze bil merkezil evveli fi's-sibaq. O yarışta birinci gelebildi. İstata'a en. Başka bir örnek. Bu örneğimiz olumsuz. La estati'u en umarise hâzihil mihne. Bu mesleği yapamam. Burada ebilmek olumsuz olarak bulunmuştur. Başka bir olumsuz örnek. La testati'u en tequde seyyarete ceyyide. Arabayı iyi süremiyorsun. Burada ebilmenin olumsuz şeklini görüyoruz. La testati'u en. Başka bir örnek. Yestati'u en yesbaha ceyyide. İyi yüzebiliyor. Yestati'u en kalıbını görüyoruz bu örneğimizde. İkinci ifademiz ma hivayetuke. Hobin nedir şeklinde bir soru cümlesi. Bu soru cümlesini çoğul şeklinde de kullanabiliriz. Yani ma hivayatuke şeklinde. Bakalım örneklerimize. Ehemmu hivayeti kıraatul kutub. Tabi bir soru sorduk yukarıda. Buna cevap olarak kullanıyoruz bu ve bundan sonraki cümleleri. Neymiş bu cümlemizin manası? En önemli hobim kitap okumaktır. Ehemmu hivayeti. En önemli hobim. Hivayeti cem'u tavabi'. Başka bir örneğimiz. Bu yukarıdaki sorulara verilmiş cevap. Hobim pul koleksiyonudur. Başka örneklerimiz var. Onlara bakıyoruz. Ekberu hivayeti el-istima'u ilel musika. En büyük hobim müzik dinlemektir.
Şimdi bu soruyu soruyoruz ve buna karşılık cevaplar verilmiş. Onlara bakıyoruz. Şimdi ma hivayatuk, hobilerin nedir şeklinde bir soru var ve onlara verilmiş cevaplar var. Onlara bakıyoruz. Hivayeti sibaha, hobim yüzmektir. Hivayeti cem'u tavabi', hobim pul koleksiyonudur. Hivayeti es-sefer, hobim yolculuktur. Hivayeti er-resm, hobim resimdir. Hivayetil hiyata, hobim dikiştir. Hivayetil istima'u ilel musika, hobim müzik dinlemektir. Hivayeti i'dadu ta'am, hobim yemek hazırlamaktır. Hivayeti er-riyada, hobim spor yapmaktır. Hivayeti sayd, hobim avcılıktır. Başka aktiviteler var arkadaşlar burada. Şimdi onlara bakıyoruz. El bowling, bowling, as-sayd, avlanma, rukubu darrace, bisiklete binme, rukubul emvac, sörf yapma, el gina, şarkı söyleme, rukubul hayl, ata binme, el resm, resim yapma, el kafzu bil mizallat, paraşütle atlama, es-sibaha, yüzme, el'abul hasub, bilgisayar oyunları, tesellukul cibal, dağa tırmanma, kuratul kadem, futbol, saydus semek, balık avlama, el gavs, deniz ve benzerine dalma, el yuga, yoga, el bahsu fil internet, internette araştırma yapma. Bunlar da hobi olabiliyor. Hobi olabilecek bu aktiviteleri söylemiş olduk. Arapçada sıklıkla kullanılan bazı ifade biçimlerini tanıma ve yerinde kullanma becerisi elde edebilme bu dersimizin öğrenme çıktısıdır. Bunu daha iyi pekiştirebilmek için araştır tekrarla başlığı çerçevesinde istata'a fiilini kullanarak cümle kurunuz ve defterinize yazınız. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'in İsra suresi 64, Rahman suresi 33. ayeti kerimelerinde geçen istata'a fiillerinin kullanımlarını inceleyiniz. Son olarak anlat paylaş başlığı çerçevesinde verilen kalıp ifadeleri ezberleyiniz. Bu ifadelerle oluşturduğunuz soruları Arapça bilen arkadaşlarınızla birbirinize sorunuz. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.